Evet, bugün on Ağustos iki bin yirmi iki günlerden çarşamba. Ee, Ahududu sezonunun e, tam ortasındayız. Hatta ilerledi bir miktar. Yine İnegöl Hilmiye Köyü'nde Rami abinin misafiri olduk bugün. Bizim bundan iki yıl önce çekimlerini yaptığımız Polka bahçesindeyiz. Ee, bugün aslında Rami abiyle çok kısa sohbet edeceğiz. Bu sohbette de e, bize ulaşıp da ahududu ile ilgili e, sorulan sorulara e, cevap arayacağız. E, bu anlamda da e, başından beri polka cinsi ahududunun yetiştirilmesiyle alakalı büyük emek veren e, Rami abi, ki karşılığını da bugünlerde iyi alıyor karşılığını da. E, ona birkaç soru sorarak hem sizin sorularınıza da cevap vermiş olacağız. Hem de bu anlamda e, biraz daha bilgi dağarcığımızı geliştirmiş olacağız. Rami abi nasılsın, iyi misin?
Çok şükür Murat Bey, iyiyim, sağ olun, var olun. Evet,
Ee, şimdi bu bahçe e, dördüncü yaşında, iki bin on dokuzun Nisan ayında ekilmiş bir ahududu bahçesi. Tamamen polka cinsiyle ekildi. E, iki bin metrekare aşağı yukarı bir büyüklüğü olan bir bahçe burası.
evet, iki dönüm.
E, iki dönüm diyelim. İki dönümde Rami abi ne kadar bir verimlilik aldık şu ana kadar?
Şu ana kadar ortalama üç ton üzerinden gidiyoruz. üç ton üzerinde verim alıyoruz. Fakat bizim hedefimiz önümüzdeki yıldan itibaren özellikle e, geçen on beş yirmi gün önce Kozluören köyünde verilen bilgi, bilgilendirme toplantısından sonra, aldığımız eğitimden sonra önümüzdeki yıldan itibaren e, dönümünden en az iki ton ürün alma hedefimiz var.
Evet.
Bununla ilgili eksiklerimizi öğrendik. Hala da öğrenmeye devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki yıl hedefimiz daha sonraki senelerde de iki buçuk ton. Yani Bosna Hersek iki buçuk ton alıyorsa veya Sırbistan iki buçuk ton alıyorsa biz niye iki buçuk ton almayalım? Eksiklerimizin çoğunu öğrendik ve gördük, duyduk.
Evet.
İnşallah bundan sonraki hedefimiz önümüzdeki sene iki ton, daha sonraki senelerde iki buçuk ton.
Evet. Şimdi e, ahududunun Türkiye'deki üretimini arttırılmasıyla ilgili e, çalışmalar yapıyoruz yaklaşık son on yıldır. E, bu çalışmaları yaparken de devamlı olarak bize bir takım sorular geliyor. Diyorlar ki işte bizim bölgemizde ahududu yetişir mi? E, hangi çeşidi ekmemiz lazım? E, bunların fidanlarını nereden bulacağız? Ben aslında bu videoyu da biraz bu sorulara cevap vermek anlamında çekiyorum. Çok kısaca bilgi vermem gerekirse dünyada ahududu aşağı yukarı altı yüz bin ton kadar üretiliyor. Ve başta Rusya, Polonya, Sırbistan, Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri, Meksika e, bu e, üretimin başını çeken ülkeler. E, ülkemizde de e, bin dokuz yüz doksan yılından beri üretilen bir ürün bu ürün. Ama son sekiz on yıldır ciddi bir ticari emtia haline geldi.
E, maalesef Türkiye'de şu anda ahududuyla ilgili kendimize ait bir çeşidimiz yok. Ve şu anda ekili olan bütün e, çeşitlerin fidanları da yurt dışından zamanında getirilip onlardan çelik yapma metoduyla çoğaltılarak ekilmiş ürünler. Halbuki burada olması gereken kendimize ait bir çeşidimizin olması lazım. Bununla ilgili ıslah çalışmalarının yapılması lazım ki bu sekiz on sene sürüyor. O yüzden bizler de yakın zamanda bununla ilgili bir çalışma başlatacağız. Ve sadece bizim bölgemize özel e, niteliklere haiz bir çeşit e, bulacağız ve bunu geliştireceğiz. Bu arada da tabii ki üretimleri arttırmak ve ekonomisini daha da büyütebilmek için mevcut çeşitlerle de ilerliyoruz. Ee, daha önce e, Aksu pembesi diye bu bölgede yetişen bir çeşidimiz vardı. Bunun üzerine Bosna Hersek'ten e, getirip e, burada e, e, ektiğimiz polka ile ilgili güzel sonuçlar aldık. İşte biraz önce Rahmi abinin de söylediği gibi dönümde bin beş yüz iki bin kilogram gibi e, ciddi bir e, verimlilik de e, sağladık. E, şimdi eğitim çalışmalarına devam edeceğiz. Üreticimizin e, ciddi eğitime ihtiyacı var anladığım kadarıyla.
Evet, çok çok.
E, çünkü her bir pratik bilgi çok ciddi miktarda dönüşüm sağlıyor bizde. Şimdi çok e, basit tabiriyle e, Rahmi abi, bu e, bir dönüm ya da iki dönüm tarla içerisinde kök aralarını ne kadar ektiniz? E, e, her bir kökü ne kadar aralıklarla ektiniz ve e, aradaki mesafeleri ne kadar verdiniz?
Şimdi şöyle bir şey var. Biz bunu ekerken e, karık içi olarak hesapladığımız zaman kırk ile elli santim arasında ekiyoruz. Orada pek sıkıntı yok. Fakat bizim yaşadığımız iki bin on dokuz yılında biz bilgimiz olmadığı için, acemilik dönemi olduğu için mesela şu bahçe iki bin on dokuz yılında kuruldu ve acemilik döneminde kurulan bir bahçe olduğu için iki karık arasındaki mesafemiz yüz altmış santim. Bununla ilgili büyük sıkıntı yaşıyoruz şu anda. Yani yüz altmış santim olması nedeniyle büyük sıkıntı yaşıyoruz. Aralara girmekte sıkıntı yaşıyoruz. Zaten şu anda gözüküyor. Ve şu anda olması gereken, geçen günlerde Kozluören'de de aldığımız eğitime göre iki karık arasında olması gereken iki buçuk metre. iki buçuk metreden aşağı olmaması gerekiyor. Ee, gübreleme programı olsun, çapalama programı olsun. Bunlarla ilgili de çok güzel bilgiler edindik.
Peki bir dönüme ne kadar fidan dikiyorsunuz?
Ortalama bin tane.
Bir dönümde bin tane fidan dikiyorsunuz.
Evet, bin tane.
Evet, araları da iki buçuk.
kırk elli santim yaparsak, iki karık arasında iki buçuk metre yaparsak ortalama bin tane fidan gider.
Evet, anladım. Peki bu polkanın ne zaman başlıyor şeyi, e, hasatı?
yedinci ayın on beşinden itibaren başlar, yavaş yavaş başlar. sekizinci ayın başında e, hasat hızlanır. sekizinci ayın sonuna kadar, hatta Eylül'ün onuna kadar hızlı gider. Ondan sonra hafiften başladığı gibi, Temmuz ayında başladığı gibi yavaş yavaş inişe geçer.
Evet.
Yani ortalama iki ay gider yani. iki, iki buçuk ay gider.
Şimdi tabii buradaki en önemli konulardan bir tanesi şu. E, Bursa bölgesinde Ee, daha önce Aksu pembesi denilen çeşit vardı ve neredeyse Temmuz ayının başında başlayıp Temmuz'un yirmisinde hasadı bitiyordu. Ve e, böyle olunca da zaman çok dar olduğu için üretim miktarı da çok kısıtlıydı. Hala da kısıtlı. dört bin tonu geçemedik şu anda e, tüm Türkiye olarak üretimde ki doksan, yüzde doksan dokuzu Bursa'da. Burada asıl mesele farklı çeşitlerle üretim sezonunu da yaymak gerekiyor. Yani biz şimdi başka çeşitler üzerine de çalışma yapıyoruz.
Evet, evet.
Erkenci, ortanca ve geççi çeşitler. Mesela polka geççi bir çeşit. Biraz daha sonbahar ürünü. Ee, neredeyse don olayı yaşanana kadar verim alabileceğiniz, ürün alabileceğiniz bir çeşit. Bunun önüne Aksu pembesi var. Biz Aksu pembesinin de önüne ya da aynı zamana gelecek şekilde daha tazeye uygun ve daha verimli olabilecek yeni bir çeşit üzerinde çalışıyoruz. Bu çeşitleri arttırdıkça eğer biz Türkiye'de Mart ayından Kasım ayına kadar üretim yaparsak hedefimiz tüm Türkiye'de yaklaşık yirmi bin otuz bin ton ahududu üretebilmek. E şimdi bu sene mesela fiyatlar nasıldır Rami abi? Ne kadara sattık ürünü?
Ee, şu anda Murat Bey fiyatlarımız ortalama seksen ile doksan arasında bir fiyatla gidiyor. Çok da güzel fiyata gidiyor. İnşallah hayırlısıyla bu şekilde devam edecek, öyle gözüküyor. Ee, ortalamada e, bir buçuk ton civarında bir dönümden ürün aldığı zaman iki ton, iki, iki dönüm e, bu işi yapan, mesela bu bahçem benim iki dönüm, e, minimum üç ton ürün yapar. üç ton ürün de seksen lira, en kötü seksen lira hesaplarsan iki yüz kırk milyar para yapar. Çok güzel bir para.
Evet, iki dönümde üç ton ürün aldığınızda bugünkü fiyatlarla, cari fiyatlarda iki yüz kırk iki yüz elli bin T L gibi bir brüt gelirinizin olması söz konusu.
Evet.
E, tabii ki burada en önemli şey bu bitki on üç yıllık bir bitki. Asıl mesele bu on üç yıl boyunca bu bitkiden ortalama olarak iki ton, iki buçuk ton verimliliği her daim alabilmek üzerine kurmak lazım oyunu. Yoksa bir yıl e, almışsınız, ikinci yıl almamışsınız, bunun bir önemi yok. Bunun için de bitkinin hakikaten çok iyi bir şekilde bakılması lazım. Güneşlenmesinin, soğuklanmasının, e, karık aralarının çok temiz tutulmasının çok ciddi önemi var. Tabii ki bu arada beslenme programı da çok önemli. Vereceğiniz ilaçlar da çok önemli. Tabii Türkiye'de bu ürün yeni bir ürün olduğu için ruhsatlanmış herhangi bir ilacı da yok bu ürünün. Ki biz de zaten ilaç verilmesini çok tavsiye etmiyoruz. Ee, yeni çeşitlerin de gelmesiyle birlikte, yeni üretim alanlarının da açılmasıyla birlikte Türkiye'de şu anda en verimli ve en fazla kazanç sağlayacak, e, tarım ürünü olarak kabul edebiliriz ahududuyu. Ama öte yandan da ahududuyu tek olarak bir ürün olarak kabul etmeyelim. Ahududu aslında beri grubunda ahududu, böğürtlen, yaban mersini ya da İngilizcesi blueberry dediğimiz ürünle birlikte satılabilir çok önemli bir ticari emtia. Dolayısıyla da bu ürünü ekenlere bizim tavsiyemiz yanında aynı zamanda böğürtlen de ekmesi.
Böğürtlen, evet.
E, toprak eğer P H'sı uygunsa ki dört buçuk beş buçuk ihtiyacı var, blueberry de ekmesini tavsiye ediyoruz. Çünkü Önemli olan bu ürünü sadece dondurulmuş gıda sanayine satmak değil, bu ürünü taze olarak market zincirlerine satıp son tüketiciye de ulaştırmak ki asıl karlılık da orada. Ee, sanıyorum yeni çeşitlerle bu işi e, sağlayacağız diye düşünmekteyim ben. Rami abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Murat Bey.
Çok sağ olun.
Verdiğiniz emekler için, verdiğiniz eğitimler için. Ee, bir de tabii bizim burada gübreleme programı konusunda bize yardımcı olacağınız için önümüzdeki sene hedefimiz inşallah iki ile iki buçuk ton arası ürün almak.
İnşallah. İnşallah. Çok sağ olasın.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ olasın.